Merhaba arkadaşlar, Reyhan Mutfakta kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere papaz yahnisi yapacağım. İyi seyirler. Malzemelerim: kuşbaşı dana etim var, arpacık soğan, yenibahar, kırmızı tatlı toz biber, sarımsak, salça, karabiber, tuz. Tenceremi ocağa alıyorum ve iyice kızdırıyorum. Daha sonra tencerenin içine kuşbaşı etlerimi ilave ediyorum. Her zamanki gibi etimi daha önceden buzdolabından çıkardım ve oda sıcaklığına getirdim. Etleri üst üste atmıyorum. Videodaki gibi serpiştire serpiştire atıyorum. Hemen sıcakla temas etmesi için bu şekilde atarsak etimiz daha güzel pişiyor. Etin rengi biraz döndükten sonra şimdi etimi karıştırıyorum. Ben dana eti kullandım. Siz isterseniz kuzu eti de kullanabilirsiniz. Şimdi içine 2-3 çorba kaşığı zeytinyağı ve 1,5 çorba kaşığı da tereyağı ilave ediyorum. Zeytinyağı ve tereyağını ilave ettikten sonra tekrar karıştırıyorum. Tencerenin kapağını kapatıyorum ve suyunu salıp çekene kadar pişiriyorum. Gördüğünüz gibi etler epey su saldı. Şimdi etler suyunu çekene kadar pişiriyorum. Etler suyunu çektikten sonra içine ayıkladığım arpacık soğanları ilave ediyorum. 500 gram kuşbaşı dana etim vardı. 250 gram kadar da arpacık soğanım var. Ve 2 diş de sarımsağımı doğrayıp ilave ediyorum. Tekrar karıştırıyorum. 1 çorba kaşığı karışık domates ve biber salçası ilave ediyorum. Arpacık soğanların tepesini kesip kaynar suda 10 dakika bekletirseniz çok çabuk soyuluyor. 1 çay kaşığı kırmızı tatlı toz biber ve değirmenden karabiber çekiyorum. 1 çay kaşığı tuz ve 1 çay kaşığı da yenibahar ilave ediyorum. 1,5 su bardağı da su ilave ediyorum. Suyunu ilave ettikten sonra kapağını kapatıyorum ve kaynamaya bırakıyorum. Kaynamaya başladıktan sonra en kısık ocağa alıyorum ve 40-45 dakika pişiriyorum. Ara sıra kontrol edip suyu azaldığında sıcak su ilave edebilirsiniz. Papaz yahnisi yemeğe hazır. Emeğe saygı için videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Afiyet olsun.